Heyecanlandım.
O zaman hadi geri gel. Meral Hanım, Meral Hanım. Meral Hanım. Trafikte bekliyor Meral Hanım. Bu kadar insan sizi bekliyor.
Efendim?
Trafik sıkıştı Meral Hanım.
Ta gidelim mi?
Gidelim yani lütfen.
Ha?
Trafik sıkıştı. Trafik.
Tamam yani binip gidelim mi diyorsun?
Gidin yani size zahmet.
Peki, peki hay hay. Hay hay tabii hay hay. Merhabalar. Merhaba. Şey, e, ben
İYİ Parti Genel Başkanı MeralAkşener, siz değerli hemşehrilerimizle kucaklaşmak, dertleşmek için aramızda bulunmaktadır.
Televizyonlardan tanıyoruz, buradan geçtim, saçınızdan tamam Allah dedim Meral Akşener. Başkanım inşallah tek kendim için değil, az önce abi de dedi, herkes için inşallah güzel olur.
Ne düşünüyorsunuz? Ben e, eğitimin insanların sınıfsal olarak biz kişisel olarak sana da yardım edelim.
Yüzde elli ise yüzde yirmi beşe düşüyor.
Bir de şimdi dolar pahalı diye çok zam geldi diye.
Takip ettim.
Benim dedem beş
Sayın Vekilim bir numara.